Kuş ile kedi. Bundan çok zaman önce ülkelerin birinde dillere destan güzel mi güzel bir orman varmış. Kuşlar cıvıl cıvıl ötüşür, diğer hayvanlar da neşe içinde oynaşırmış. Anlayacağınız bu bir masal ormanıymış. Kınalı bir keklik bu ormanda bir ağaçtan ağaca dolaştıktan sonra bir ağacın dalına konmuş. Burayı çok ama çok sevmiş. Şirin bir yer olduğuna karar verdiği bu dala güzel bir yuva yapmış. Kınalı keklik günler sonra uzun bir zaman yuvasından uzaklaşmış. Bu sırada yuvayı boş bulan bir saksağan gelip yuvaya yerleşmiş. Günler günleri, aylar ayları kovalamış. Günün birinde yuvasına dönen kınalı keklik şaşırıp kalmış. Bir saksağanın yuvasında olduğunu fark etmiş. Kınalı keklik ne yaptıysa işin içinden çıkamamış. Saksağanı yuvasından atamamış. Kınalı keklik düşünmüş, taşınmış, sonunda seni bir kediye şikayet edeyim demiş. Saksağan da git istediğin yere şikayet et diye karşılık vermiş. Kınalı keklik kediye gitmiş. Ey kedi kardeş, sana bir şikayetim var demiş. İyi de niçin bana geldin diye sormuş kedi. Sen çok dürüstsün. Bir saksağan gelip yuvamı sahiplenmiş. Ne dediysem yuvamdan ayrılmadı. Ne olursun bizim aramızdaki bu sorunu çözüme kavuştur diyerek yalvarıp yakarmış kınalı keklik. Kedi kınalı kekliğin isteğini kabul etmiş. Beraberce yuvaya varmışlar. Önce kınalı keklik derdini bir kere daha anlatmış. Ama saksağan hiç anlaşmaya niyetli değilmiş. İnadından vazgeçmemiş. Kedi zaten ikisini de yalandan dinlermiş. O da onlar için acı bir sürpriz hazırlamış. Uzun kuyruğunu sallayarak. İkiniz de bana iyice yaklaşın. Benim kulaklarım iyi durmuyor. O yüzden sözlerinizi tam olarak anlayamazsam yanlış bir karar vermekten korkarım demiş. Bu söz üzerine her iki kuş da kediye iyice yaklaşmış. Bunu fırsat bilen kedi bir hamlede ikisini de kaparak kendisine güzel bir ziyafet çekmiş.